Hayatımda bir insanın çekebileceği bütün acıları çekmiş biri olarak söylüyorum. O merminin verdiği acı benim için sinek ısırığından farksız.
Bir insan buna nasıl dayanır aklım almıyor.
Almaz. Dünyadaki en güçlü dürtülerden biridir intikam. İnsanı hayatta tutar.
Ameliyat olursanız hala bir şansınız olur. Yoksa bu mermi sizi yavaş yavaş öldürecek. Belki bir yıl içinde, belki daha yakın bir zamanda.
İnsanı mermi öldürmez doktor. İhanet öldürür.
Zaten biz yokmuşuz. Olan olmuş ve zamansız yaşanmış. Yasa doymuş bir hayat bırak arkanda bize kalan yara. Unutmadım, aklımda yarınlara inan. Bana sarılmadan anlat. Haince bunlar ve ağrıların artan. Nedir gerçek zira sanrıların saçma. Yitip gidecek her şey, biz yangınında kalacağız. Tamam.